Yardımcı bilinmeyen kullanılarak çözülebilen denklemlere geldik gençlik. Aslında bu bizim çarpanlara ayırmada değişken değiştirme olarak kullandığımız ifadeydi. Birbirinin benzeri olan ifadelere bakacağız. Bakın x kare eksi 2x'in karesi eksi 2 parantezinde x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. İkisinde de aynı kullanılan birbirine benzer olan ifadeler hangileri? X kare eksi 2x. O zaman ben x kare eksi 2x'e ne diyeyim? A dedim. O zaman bunun yerine a yazdım. Bunun yerine a yazdım. O zaman burası ne oldu gençler? A kare eksi 2a eksi 3 eşittir 0. O zaman bu eksi 3 ile 1'in çarpımı. Çarpımı eksi 3'ü verdi. Toplamı da eksi 2'yi verdiğine göre o zaman ben bunu a eksi 3 çarpı a artı 1 eşittir 0 diye yazabilirim. Buradan a eksi 3'ü 0'a eşitleyeceğim. Bir de a artı 1'i 0'a eşitleyeceğim. O zaman a eksi 3'ü 0'a eşitlediğim değerde a kaç? 3. A artı 1'i 0'a eşitlediğim değerde a kaç gençler? Eksi 1. Ama soru benden a'yı istemiyor, x istiyor. Biz x kare eksi 2x gördüğümüz yere a demedik mi? X kare eksi 2x a'ydı. A kaç? 3. O zaman aynı x kare eksi 2x eşittir a olduğuna göre a kaç? Eksi 1. Bunu bu tarafa atıyorum. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Bunu da öbür tarafa atıyorum. X kare eksi 2x artı 1 eşittir 0. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 3'e 1, çarpımları eksi 3, toplamları eksi 2'yi verdi. Şuna geldim. Burası x x. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı diyorum. Toplamı da eksi 2'yi verdi. Burası ne oldu gençlik? X eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0. Buradan çözüm kümesi x eksi 3'ü 0 eşitlediğim değer 3. Buradan x artı 1'i 0 eşitlediğim değer eksi 1. Bir de şuna geliyorum. X eksi 1 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Buradan x eksi 1'i 0 eşitlediğim değer 1. Gene 1. Ama biz bir tanesini yazacağımız için cevabımız 3 eksi 1 virgül 1 olur. Diğer soruya geçelim gençler. Bu sefer de üslü sayılarla ilgili bir soru geldi. X üzeri 4 eksi 17x kare artı 16 eşittir 0. Biz zaten x kareli denklemin çözmeyi biliyoruz. X üzeri 4'ü bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum. Ben x kareye a dersem x üzeri 4 ne olur gençlik? Bakın bunun üstünde 1 var. Ben bunun üstünü 2 ile çarparsam bunun üstünde 2 ile çarpacağım için x üzeri 4 ne olur? A kare olur. O zaman şurayı siliyorum. X kareye ne demiştim ben? A demiştim. X üzeri 4'ün a kare olduğunu da şuradan geldiğini göstermiş oldum. Tamam mı? Şimdi x kareye a dedik. X üzeri 4'e de a kare dedik. O zaman burası ne oldu? A kare eksi 17a artı 16 eşittir 0 oldu. 16 eksi 16 ile eksi 1'in çarpımı.
Toplamı da eksi 17'yi verdiği için ben bunu a eksi 16 çarpı a eksi 1 eşittir 0 yazabilirim. A buradan 16, a buradan 1. Ben a'yı aramıyorum, x'i arıyorum. X kare neye eşitti? A'ya. A kaç? 16. X kare neye eşitti? A'ya. O da 1. Şimdi soruyorum. Neyin karesi 16? 4'ün ya da eksi 4'ün. Neyin karesi 1? Ya 1'in ya da eksi 1'in. O zaman çözüm kümemiz ne oldu? 4, eksi 4, 1 ve eksi 1 oldu. Diğer sorularımıza bakalım. X eksi 1 bölü x'in karesi 1 eksi x bölü x eksi 12 eşittir 0. Gençlik, x eksi 1 bölü x buna benziyor. Ben bu 1 eksi x bölü x'i şunu eksi parantezine alırsam o zaman bu x eksi 1 bölü x olur. Bakın eksi ile eksi çarptım. Eksi x var. Eksi ile eksi 1'i çarptım. Artı 1 var. Şimdi soru şuna döndü mü? X eksi 1 bölü x'in karesi eksi x eksi 1 bölü x eksi 12 eşittir 0. O zaman burada birbirinin benzeri bunlar olduğu için x eksi 1 bölü x'e a diyorum. Buraya a dedim. Buraya da a dedim. Burası ne oldu? A kare eksi a eksi 12 eşittir 0. Şimdi a kare a ile a'nın çarpımı. Eksi 12 ne ile neyin çarpımı? Eksi 4 ile 3'ün. Çarpımı eksi 12'yi verdi. Toplamı da eksi 1'i verdiğine göre ben bunu a eksi 4 çarpı a artı 3 eşittir 0 yazabilirim. Buradan a 4. Buradan da a ne olur gençlik? Eksi 3 olur. Ama ben a'yı aramıyorum. X'i aradığım için. O zaman benim x eksi 1 bölü x'im ya 4'e eşit, x eksi 1 bölü x'im ya da eksi 3'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparım. 4 ile x'i çarptım. 4x eşittir ne oldu? Hani bunun altında 1 var. 1 çarpı x eksi 1, x eksi 1. X'i buraya attım. Gençler 4x'ten x çıkarsa 3x eşittir eksi 1. Her tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi geliyorum. 1 ile x eksi 1'i çarparsam x eksi 1. Eksi 3 ile x'i çarparsam eksi 3x. Eksi 3x'i bu tarafa attım. X artı 3x. Eksi 1'i de buraya attım. Artı 1. Buradan 4x eşittir 1. Her tarafı 4'e böldüm. X'imiz ne oldu? 1 bölü 4 oldu. O zaman benim çözüm kümem ne oldu gençlik? Eksi 1 bölü 3 burada var. Bir de 1 bölü 4 oldu. Diğer soruya geçelim. 3x eksi 1 bölü x artı 1 artı 2 bölü x artı 1 bölü 3x eksi 1 eksi 3 eşittir 0. Aslında bunlar birbirine benziyor ama tam tersi. Yani bana diyor ki aslında ben 3x eksi 1 bölü x artı 1'e a desem, ters çevirirsem x artı 1 bölü 3x eksi 1 de hani bunun altında gözükmeyen 1 var ya, ters çevirirsem burada 1 bölü a olur. O zaman yerine yazalım. Ben buna a dedim.
2 çarpı bu da 1 bölü a eksi 3 eşittir 0. Şimdi buna ne oldu? A artı 2 bölü a eksi 3 eşittir 0. Payda eşitliyorum 1. 1. Burayı a ile, burayı 1 ile, burayı da a ile. Burayı da a ile çarpalım. Değişen bir şey yok. Paydalar hep aynı olsun. A ile a'yı çarptım. A kare artı 2 eksi 3a bölü a. Zaten a ile 0'ı çarparsam 0. Şimdi şu yukarıyı düzenliyorum. Ben bu a kare eksi 3a artı 2 diye yazabilirim. Bu eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı. O zaman buradan a eksi 2 çarpı a eksi 1 oldu. Bölü a eşittir 0. Ve buranın 0 olması için a'nın 2, a'nın 1. Zaten payda 0 olmayacağına göre a ne değerini alamaz? 0 değerini alamaz. O zaman ben a'nın 2 olduğunu biliyorum. Bir de a'nın 1 olduğunu biliyorum. O zaman 3x eksi 1 bölü x artı 1 a'ya eşit değil miydi? A buradan 2. 3x eksi 1 bölü x artı 1 a da buradan 1'di. İçler dışlar çarpımı yapalım. 1 ile 3x eksi 1'i çarparsam 3x eksi 1, 2 ile x artı 1'i çarparsam 2x artı 2. Şu 3x'ten 2x çıkartırsam 1x. Eksi 1'i bu tarafa atarsam 2 ile 1'i toplarsam 3. Bunu yapalım. 1 ile 3x eksi 1'i çarptım 3x eksi 1. 1 ile x artı 1'i çarptım x artı 1. 3x'ten x çıktı 2x. Eksi 1'i buraya attım. 1 artı 1 2. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir ne oldu? 1 oldu. O zaman çözüm kümemiz 1'e 3 oldu. Diğer sorumuz x üzeri 6 eksi 7x küp eksi 8 eşittir 0 denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi nedir? Biz x küplü ya da x üzeri 6'lı denklemin çözümünü bilmiyoruz ama bakın x küp eşittir a üzeri 1 yani a. X üzeri 6. Bak üstü 2 katına çıkartırsam bunun da üstünü 2 katına çıkartıyorum. X üzeri 6 ne olur? A kare. Yerine yazalım. X üzeri 6 gördüğüm yere a kare. X küp gördüğüm yere a yazarsam eksi 7a eksi 8 eşittir 0. O zaman bu a ile a'nın çarpımı, bu da eksi 8 ile 1'in çarpımı. O zaman burası a eksi 8 çarpı a artı 1 eşittir 0. O zaman burayı sıfırlayan değerlerim a eksi 8'e 0 eşitlersem a buradan 8. A artı 1'i 0 eşitlersem a buradan eksi 1 olur. Zaten x küp a'ya eşit olduğuna göre x küp 8. X küp eşittir eksi 1. Neyin küpü 8 diye sorsam 2'nin, neyin küpü eksi 1 diye sorsam eksi 1 olur. Yani çözüm kümemiz eksi 1'e 2 oldu.
Diğer sorumuza geçelim. 9 üzeri x eksi 4 çarpı 3 üzeri x artı 1 artı 27 eşittir 0 ise çözüm kümesi nedir? Aslında burada üslü sayılar var. 3 üzeri x'e a dersem 9 üzeri x gençlik 9 3'ün karesi olduğu için bakın 3 üzeri x a ise üzerinde 2 var. 9 üzeri x ne olur? A kare. O zaman ben şunu bir ayırayım. 9 üzeri x eksi 4 çarpı 3 üzeri x artı 1 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye ayırdım. Artı 27 eşittir 0. 9 üzeri x gördüğüm yere a kare. 3 üzeri x gördüğüm yere a yazdım. Bakın eksi 4 ile şöyle yazayım neyse. Eksi 4 çarpı a çarpı 3 artı 27 eşittir 0 olsun. Buradan a kare eksi 4 ile 3'ü çarptım eksi 12a artı 27 eşittir ne oldu? 0 oldu. Şimdi gençlik 27 ne ile neyin çarpımı? Eksi 9 ile eksi 3'ün çarpımı. Buradan a eksi 9 çarpı a eksi 3 eşittir 0. A buradan 9, a buradan 3. 3 üzeri x a'ydı. 3 üzeri x ya 9'dur. 3 üzeri x ya da 3. 3'ün hangi kuvveti 9 diye sorsam 2. 3'ün hangi kuvveti 3? Birinci kuvvetidir. Bu kadar gençlik. Ders bu kadar gençlik. Görüşürüz.